Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Her zaman ARMY'leri şaşırtmayı başaran V, Instagram'a paylaştığı judo videosuyla da ters köşe yaptı. Jungkook'tan görmeye alışkın olduğumuz bu görüntüler nostaljik prensimizden hiç beklemiyorduk. Kaslı tavşanımızın boks videosunun altına karşılıklı maç yapma teklifini ise şimdi daha iyi anladım. Beyaz kuşakken bile rakibini bu denli çevirip yere atabilmek kolay olmasa gerek. Ancak akıllara acaba daha önceden de bu sporla ilgilendi mi sorusu da gelmedi değil. Allah'tan Weverse'e gelip ARMY'lerden gelen soruları cevapladı da bu merakımızı da gidermiş olduk. 15 yıl kadar önce çok kısa bir süre judo eğitimi almış ve ARMY'nin judo yapmak eğlenceli miydi sorusuna da en son judo yapmasının üzerinden uzun zaman geçtiği için bayılacak gibi hissetmiş. Bu yüzden judo yapmaya devam ederse oldukça yorulacağım diye de cevap verdi. Bugünün asıl konusu spor olunca ARMY'ler de Taeyang'a sporla ilgili sorular yönelttiler. Golf oynamayı biliyor musun diye soran ARMY'ye babasının kendisiyle golf oynamayı istemesi üzerine 3 hafta kadar önce golfü öğrenmiş. Ancak babasıyla henüz beraber golf oynamaya gitmemişler. Dipnot olarak da 7'lik golf sopasıyla 175-180 santim aşan skorlar da elde etmiş. Görüyoruz ki müzik konusunda meziyetleri oldukça çok olan V'mizin önce judo, şimdi de golf konusunda da başarılı olduğunu öğrendik. Bu sırrı bizimle paylaştığı için pişmanlık duysa da bize bu yönüyle de ilham olduğu için minnettarım. Yalnız bir ARMY'nin klasik baleye ilgin var mı sorusuna bile cevap vermesi beni benden aldı. Taeyang da ben bacaklarımı bile tam açamıyorum cevabıyla bu yaşta baleye nasıl ilgisi olabileceğini üstü kapalı söylemiş oldu. Bol sporlu Weverse sohbetinden sonra Taeyang'ımız gününü Instagram'a attığı bu el videosuyla bitirdi. Bakalım ilerleyen zamanlarda bize ne tür meziyetlerini de sergileyecek. Babasıyla golf oynadığı bir video ya da beraber çekilmiş bir fotoğraf gelse hiç fena olmaz. Sizlerin de bu konuya dair görüşlerinizi merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. BTS'te kalın. Hoşça kalın jelibonlar.